Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba da Yahya.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşim Yahya ile beraber Toca Life'da yeni yerler keşfetmeye çalışacağız. Çünkü yani nasıl anlatayım size, yeni böyle eşyalar keşfedeceğiz. Evimize yenilikler ekleyeceğiz. Evimizi düzenleyeceğiz. Avatarlar yapacağız. Güzel bir bölüm olacak. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok mutlu oluruz. Bir de başka hangi oyunların videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hemen evimize bir girelim. Ah kayma.
Karnım.
<laughs> Evet.
Yok.
Geliyor ablacığım.
Diyorum.
Bu sırada abone olun arkadaşlar lütfen. Bir de like.
Geldi. Acı uçuyor.
Arkadaşlar geçen bölüm Yahya nasıl hatırladın, kafası acıyor dedi. Hatırlarsanız geçen bölüm kafasına top atmıştı. Yahya da kafası acıyor dedi, duyduysanız. Buradan devam edelim bence. Evet şimdi bu arkadaşımızın kafası gerçekten bantlı, tam uydu. Devam edelim. Bekle ablacığım. Şimdi bu burada uyusun. Burada uyusun. Şimdi bunlar uyuyorlar. Bu uyuyor gibi sayalım bunu biz. Çünkü başka yatak yok. Durun evi bir düzenleyelim ya. Durun şurada eşya ekle. Küçük bir yatak şuraya fena olmazdı.
Kavati.
Şöyle yapalım bunların evininkilerini. Ay hayır orası. Neyse. Düzelteyim. Bunlar böyle yatıya gelmişler. Şurayı karanlık yapalım. Şu abajurları açalım. Bakalım başka abajurumuz yok. <laughs> Tüm abajurları. Evet bunlar uyuyor. Sabah yapalım. Güneş nerede? Ha.
Kızım gözlüklü geldi mi?
Geldi geldi. Hayır o daha gelmedi. <laughs> Gelmedi o.
Ama kalk.
Gelmedi o, ben yanlış anladım.
Kalk.
Arkadaşlar horluyor. Arkadaşlar.
Ya bak horluyorlar oğlum, gördün mü?
Ağzı ayrılmış.
Horluyorlar oğlum.
Ama
Oha. <laughs> Ablan mı o?
Ben miyim?
<laughs> Kim oğlum?
bak kalk. Ama kalk.
Ablası kalk.
Tamam, ilk evin hanımı uyanıyor. İlk arkadaşını uyarıyor. Uyan uyan uyan.
Hepsini uyar kızım.
Uyandıracağım. <laughs> Babaya. Ay günaydın günaydın. Ben bir elini yüzümü yıkayayım, tamam. Şimdi bu elini yüzünü yıkıyor. Diğerinin ne yaptığıyla bir gram bilgim yok. Hepsi aynı diş fırçası kullanıyor. Ayıp değil yani. Mecburi. 50.000 tane diş fırçası sığmıyor.
Fırçala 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 fırçala. Tamam. Ellerini bir yıka. Sabunlu. Üf, elini alma sabunlu. Neyse yıkıyormuş gibi sayalım. Gel bakalım. Oğlum hadi uyan. Ben gideyim şimdi. Oğlunu uyarıyor. Bu da elini yüzünü yıkıyor.
Şakan.
Evet. Hiçbirinin yüzü de gülmüyor fark ettiyseniz. Neyse. Ah, hadi oğlum git elini yüzünü yıka. Bu da yıkıyormuş. Bunlar da kahvaltı hazırlasınlar artık. Ne yapabilirler? Şöyle buzluğa bakalım. Buzlukta da hiçbir şey yok. Şuradan eşya ekleyebilelim. Mutfak. Ne yiyebilirler? Bakalım. Kahvaltıda patates kızartması var mı? Patates. Of, hiç yiyecek bir şey de yok. Bekleyin arkadaşlar. Ekmeği şundan sürebilirler. Haydi şu fındık ezmesi sürebilirler. Kaç kişiler? 3 kişiler. Böyle yesinler işte ya. Bunu istemiyordum ben. Nereden almıştık biz onu, gördünüz mü? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Gel buraya. Heh. Gel. Böyle anlaşırız sen. Uf, burada ekmek ne arıyor ya? Şunu çöpe atalım.
Geldi.
Ablacığım şunu çöpe atacağım.
Geldi. Gelmiş. Gördü.
Sürdü sayalım. Evet sürdük. Sonra şunu şuraya. Ay, elini alma bir şeydi. Atıyoruz. Bu senin. Bu senin. Sen buraya otur. Üf, sen şuraya otur. Sen de şuraya otur.
Ya.
Bu oğlu da buraya otursun. Ay nasıl güldü yüzü.
Abi dostum.
Afiyet olsun.
Abi dostum gidiyor.
Kedi diyor arkadaşlar. Kedi mi Yahya bu?
Herkese
Hayır değil.
köpek.
Köpek. Başka ne?
Bu köpek.
Ne bu?
Bu köpek anneni.
Ne?
Bu anneni köpek.
Annenin. Ay Yahya.
Anneni geldi. Gördün mü?
Arkadaşlar biz şuraları birazcık mobilya eklemesi yapalım onlar tıkınırken. Bakayım.
Bakalım şuradan yataklara. Mobilyalardan çok güzel bir şey yok ya. Arkadaşlar yeni eşyalar alacağım tabii ki. Ama da almadım. O var. Uy, tiplere bak.
Ay, çiçek var.
Küçük kedi var. Oh. Tek bu kutu alınabiliyor. Bunun içine girebiliyor mu?
Çıkmayayım.
Yahya, bu kutunun üstünde ne var?
Bu da o ya baba. Ne? Ne?
Ne Yahya? Böcek.
Bıçak.
Ha, böcek. Nasıl da kanıyor hemen arkadaşlar ama.
Bu bıçak bu kedinin.
Bu böcek ve bu kedinin mi?
Bıçak kedinin değil.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunlar karınlarını doyurdular. Dışarıya gezmeye gidiyorlar. Bulaşık falan yıkama derdi yok çünkü tek fındık ezmesinin üstüne sürmüş ekmek var. Bakalım neler varmış şuraları bir. Giremiyor muyuz? Arkadaşlar baksana bir şuraya ya. Bakalım neler varmış. Aa, benim buradan gerçekten haberim yok. Tamam. Şimdi biz karakter... Ay, bebek uyuyor.
Bebek.
Arkadaşlar şimdi beraber tiyatro çekeceğiz. Çok heyecanlı bir şey olacak. Ağzına alabiliyor musun şunu? Dur, gül vardı. Ama alamıyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Şimdi bu böyle bir dev. Sonra güzel bir kız var. Ona aşık oluyor. Ama aralarında o bir insan olmadığı için evlenemiyorlar. Şunu mu giydirsek? Şöyle bir... Ay tipe bak, çok kötü oldu bu. Şöyle bir deneyelim. Şunu
Ablana söyle de yeni ev alsın.
almaya çalışacağım. Aa, bebeğin tipi ne oldu?